Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere muhteşem bir camiyi tanıtacağım. İstanbul'un incilerinden bir tane cami olan Ortaköy Camii. Halk arasında Büyük Mecidiye Camii olarak da bilinir. Buraya gelen yerli ve yabancı turistler resim çekilmek için birbirleriyle adeta yarışır sevgili dostlar. Arkasındaki e, Boğaz Köprüsü manzarasıyla gerçekten çok hoş bir camidir. Ayrıca Boğaz turu yaparken de eşsiz bir güzellikle hayranlık uyandırır. Eğer İstanbul'a bir gün gelirseniz burası kaçırılmayacak bir yerdir. Sultan Abdülmecit tarafından yapılmıştır ve Osmanlı'nın son zamanlarda yaptığı camilerden bir tanesidir. bin sekiz yüzlü yıllar civarında yapılmıştır ve çok hoş bir camidir. Gerçekten buraya geldiğinizde, İstanbul'a geldiğinizde insanı büyüler sevgili dostlar. Büyüleyen camilerden bir tanesidir. Sizleri görüntülerle baş başa bırakıyorum ve hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.